Hadi geç yerine sen. Enes sen gel. Şöyle gel Enes. Evet, oku bakalım yukarıda. Söyle.
K.
K. Çok güzel. Hı?
N.
Ama A var sonra.
Na.
Evet, ne oldu? K, Na. Bir de R var bak. Ne olur?
Kar.
K, nar,
Kar.
kanar.
Kanar. Ya.
Aferin. Dinleyin bakalım. Enes oku. Çocuklar lütfen. Tekrar oku.
Kanarya.
Aferin. Alttakine geç.
Ni. Mi.
Mi.
Ni.
Neymiş?
Ni.
Beraber oku. Mi. Mini. Aferin Enes. Devam et. Mini.
Mi.
O da aynı. Mini mini.
Mini. Ka.
Evet.
Kanarya.
Aferin. Aşağıya geç.
O.
Duhan. Şuraya gel bakalım. Ne o harf? Ö. Ö. Aferin. Devam et. Ö. T. Sonunda bir harf daha var bak. Ne o?
T.
Öte. Bir daha söyle.
Ö.
Öter. Aferin. Öter.
Tu.
Du. Du de. Du. Durur. Aferin.
Ka.
K.
Ya.
Aferin. Kaya.
Kaya.
Da.
Beraber oku. K ya da. Aferin. Şşş, çocuğum. Oku tekrar baştakini. Ö. Yanındaki harfle birlikte ne olur Enes? Beraber oku. Ö. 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 Söyle. Öt. Ötme. Aferin. Çok güzel çocuklar. Teşekkür ediyorum size. Çok sessiz durduğunuz için. Sağ olun. Var olun. Enes siz okurken sessizce dinledi. Siz de ona saygınızı gösteriyorsunuz değil mi? Ötme.
Ka.
Evet. K.
Na.
Nar. Kanar.
Kanar. Kanay. Ya.
Ya. Bir de m ekle sonuna. Kanarya.
Kanay.
Ya.
Na. Kanay.
Ya. Ya.
Kanayam.
Hı, aferin. Kanaryam. Devam et. Tekrar söyle. Ama önce Ö var bak. Ö değil de önce Ö sesi var. Bir daha söyle. Ama tö dersen önce bu ses varmış gibi oluyor. Olmaz ki. Önce Ö, sonra T. Söyle.
Bir daha söyle. Ama bak Enes, önce şu harfi bir oku bakalım.
Ö.
Ö, sonra T. Beraber oku. Hayır, okuma. Dememiz için Enes bak orada okudun sen onu. Orada da okudun. Tö dememiz için bunun bu tarafta olması gerekir. T sesinin başta olması gerekir. T sesi başta mı? Ama başta Ö var. Önce Ö diyeceğiz. Sonra T çıkacak ağzımızdan. Söyle.
Ö.
Bir daha söyle.
Ö.
Öt.
L.
Evet, aferin. Öt.
N.
Ötme. Hı, başa gel.
S.
Evet, çok güzel.
M.
S.
I.
Si. Neymiş?
I.
N yok. E yok orada. Si. Beraber oku. Sin de bak.
N.
Beraber ilk heceyle birlikte oku. S. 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 Sin. Neymiş?
S.
Sesin
S. K.
İyi değil o bak. İyi bak. Dikkatli bak. Noktası var mı?
K.
K. Aferin.
S.
Kısı.
K. S.
L.
I.
L. Baştan okuyalım. Kısı. Lır.
Kısıyor.
Kısılır. Şunu okuyalım son kelimeyi.
Son.
Son. Çağır şunları. Son.
Son. Son.
Ya nasıl gitti? Kim onlar? Dur orada. Son.
Son.
Söyle. Bir daha söyle.
Ya.
Ra. Son.
Ya.
Son. Sonra de oğlum.
Oluyor.
Tamam. Enes arkadaşımız da okudu. Aferin Enes'e. Enes'e yakasını da takıyoruz. Enes ama söz veriyorsun. Daha çok okuyacağız, tamam mı? Daha güzel okuyacağız. Aferin bakalım. Hadi geç yerine.